Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizinle birlikte o şeyin birinci bölümü yetersiz kaldı bence. Çünkü 3 dakikalık sadece.
Evet arkadaşlar, bir de 8 görüntüleme aldı.
Biz sandık ki 10-15 dakika olacak. Ama
Evet arkadaşlar, çok kısaydı. Zaten arkadaşlar 8 izlenme almış. Biz çok mutluyuz.
Yani.
Sizin için az gelebilir ama yani bizim için başarı.
Yani.
O yüzden arkadaşlar ikinci bölümünü çekmeye karar verdik. Hem kim bilir belki de bunu bir dizi haline getiririz ve üçüncü bölümü de çıkabilir yani.
Belki 5. bölüm çıkar.
Yani gerçekten de şansı var. Belki bu diziyi dizi yaparız artık. Çünkü kararsız ama yine de güzel oldu bence.
Bence.
Sonra belki de yeni karakterler falan da ekleyebiliriz. İyice bir geliştiririz.
Bence uzatmadan başlayalım.
Yani başlayalım, çok uzattık. Neyse hadi o zaman geçişimizi yapalım. Kahve çok güzeldi. Sağ ol.
Bence de çok iyiydi.
Ama dur bir dakika. Okul yarın başlıyor.
Ay.
Biz ödevlerimizi yapmadık.
Of, ne yapacağız?
Bence en iyisi hemen ödevlere başlasak iyi olur.
Tamam, hemen gidelim.
Gidelim.
Hadi gel aşağı gidelim, spor yapalım.
Olur. Tamam hadi gidiyoruz.
Bu sefer
Yeterli bence. Yeterli. Bence de yeterli. Ben de çok yoruldum.
Hadi.
Hadi.
Ne yapalım şimdi?
Bilmem ki.
Vallahi hiç aklıma gelmedi.
Ben de. Arı var.
Ne oldu, ben niye? Deniz arı.
Okullar açılınca biz.
Kamera arkası.
Daha şu. Bir şey videosu mu yapsak? Çekmiyor mu?
Ya tamam yeter.
Çekiyorsun değil mi?
Çekmiyorum. Çekiyorum.
Çekiyorsun, çekiyorsun, çekiyorsun.
Benim kamera arkası.
Çekiyorsun.
Hı, tamam.
Çekiyor ya.
Yoruldum. Eve mi gitsek? Arkası ve mükemmel bir manzara var gerçekten de. Arabaları falan izleyebiliyoruz.
Neyse hadi geçelim.
Aslında. Kamera arkası kitaplar düştü. Maalesef.
İşimiz zor.
Yani. <laughs>